Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün sizlere Samsung J yedi Pro telefonuna nasıl format atılır, nasıl sıfırlanır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce telefonumuzun ayarlar bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Ayarlar bölümüne girdik arkadaşlar. En aşağıya gidiyoruz arkadaşlar. Telefon hakkında tıklıyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz, telefonumuzun markası J yedi Pro. Samsung J yedi Pro. Ee, burada en aşağıya gidiyoruz arkadaşlar ve aşağıda görüyorsunuz, şurada sıfırla yazıyor arkadaşlar. Sıfırlaya basıyorsunuz arkadaşlar ve daha sonra okeyleyip sıfırlayabiliyorsunuz. Yani çok basit olduğundan yani o kadar açıklamaya gerek duymadım arkadaşlar. Yani sizin de yapacağınızdan eminim. Ayarlar bölümüne girip şu gibi arkadaşlar, ayarlar bölümüne girip en aşağıya gidip telefon hakkında tıklayıp en aşağıya gidip sıfırlaya basıyorsunuz arkadaşlar. Ve daha sonra telefonunuz sıfırlanıyor. Ondan sonra telefonunuz zaten açılıyor arkadaşlar. Bekliyorsunuz biraz, açılıyor. Daha sonra telefonunuzda hiçbir uygulama kalmıyor. Ve tertemiz telefon yani arkadaşlar format atmış oluyorsunuz. Format demek bu demek arkadaşlar. Video size yardımcı olduysa like atmayı ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. J yedi Pro hakkındaki bilgilerden haberdar olmak için abone olunuz arkadaşlar. İyi günler dilerim.